Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. 31 Mayıs 6 Haziran haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, Güneş İkizler Burcu'nda ilerliyor. Merkür de İkizler Burcu'nda geriliyor. Evet, bu hafta genelinde hem hızlı ama hızlı olduğu kadar da biraz değişken ve karışık enerjiler var. İş hayatınıza, ticari faaliyetlerinize, günlük hayatınızın rutinlerine biraz dikkat edin. Gecikmeler olabilir, randevular ertelenebilir, biraz hani yanlış anlaşılmalar, karmaşa yaratabilir genel olarak baktığımızda. Pazartesi günü Ay Kova burcunda olacak. Pazartesi günü aslında parasal işlerinizle daha rahat ilgilenebilirsiniz. Yani burada daha net sonuçlar almanız ve para kazançları, iş konularınız, ticari konularda daha aktif olmanız mümkün görünüyor. Salı öğle saatlerinde Ay Balık burcuna geçecek. Perşembe gecesine kadar zihniniz, düşünceleriniz evet daha yumuşak, daha hassas, daha sezgisel. Jüpiter de Balık burcunda. Bu dönemde yeni fikirler getirebilir size. Çevrenize karşı da daha anlayışlı, daha yumuşak davrandığınızı söyleyebilirim. Bazı sorunları da çözebilirsiniz. Örneğin bir küs olduğunuz bir akrabanız var, bir komşunuz var, işte kardeşiniz var. Onlara karşı anlayış göstermeniz, yani bazı sorunları çözmeniz, destekler almanız mümkün görünüyor. Perşembe gecesi Ay Koç burcuna geçecek. Perşembe gecesinden itibaren ise daha özel alanlarınıza çekildiğinizi, evde, yuvada daha fazla zaman geçirdiğinizi söyleyebilirim. Aile ilişkileri de ön planda olacak. Bu hafta itibariyle Venüs Yengeç'e geçiyor. Sizin için önemli. 2 Haziran'da Venüs Yengeç'e geçecek. 27 Haziran'a kadar kalacak. Demek ki özellikle bu ayın genelinde ilişkilerde, yakın ilişkilerde Venüs'ten gayet yumuşak etkiler alabilirsiniz. Süregelen ilişkileriniz de biraz daha sıcak hale gelebilir, destekleyici olabilir. Yani yeni bir şeyler oluşturma, yeni tanışmalar bakımından da tabii Venüs size burada güzel destekler getirebilir. Bu hafta özellikle cumartesi gününe, cuma akşam, gece saatlerine biraz dikkat edin. Ay Koç'ta, burcunuzdaki Plüto ve Mars, Yengeç'teki Mars'tan baskı alacak. Biraz hassasiyet ve kırılganlık yaratabilir. Sağlığınız da biraz hassas olabilir. İlişkilerde de böyle ani gerilimlerin oluşması mümkün. Yani çevrenizdeki kişilere, aile üyelerine, eşinize, partnerinize anlayış göstermekte zorlanabilirsiniz. Ya da onlar biraz daha tepkisel olabilir. Sakin kalmak gerekiyor. Çok şartları zorlamayalım. Özellikle cumartesi günü akşam saatlerinde sevgili oğlaklar. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.